Merhaba arkadaşlar. Kayseri yağlaması tarifi vereceğim size. Şimdi burada 5 su bardağı unum var. Bir tatlı kaşığı, biraz da ucuyla instant maya veriyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Biraz sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kadar. Yüzüğümü çıkartayım. 1 su bardağı süt. Oda sıcaklığında. 1 su bardağı su. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu çıkartayım, hamura girmesin. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Kayseri yağlamasının iç sosunu yapacağız beraber. Böyle büyük yemek kaşığıyla 2 yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Of, yağım biraz fazla ısınmış. Şöyle 700 gram kıyma atacağım. 700 gram kıyma koydum. Dana kıyma. Ben küçük kaşık alayım. Bunu fazla ezemiyorum kıymayı. Hamurumu yoğurdum. Şimdi hamurum geliyor, dinleniyor. Çocuklarımın en sevdiği Kayseri yağlaması. Biraz yükselteyim altını. Biraz önce çok güçlü açmışım. Birden şey yaptım.
Yağım da az daha dökülüyordu. Tavayı çekeyim derken yağımı deviriyordum az daha. Ucuz kurtarayım. Çok sevdim. Diğeri biraz sıçradı. Kıymanızı böyle kavururken hemen karıştırmak lazım. Yoksa topak topak oluyor. Kıymamız dağılmıyor. Yarım yağlı dana kıyma aldım. 2 büyük pilavlık büyük yemek kaşığıyla, en büyük. Böyle bir kaşıkla dolu dolu yemek yağı döktüm. Kıymam şimdi biraz kavrulunca soğanını atacağım. 2 orta boy soğan doğradım. Soğan lezzet veriyor. Hayırlı günler dilerim arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün biz de kız kardeşimle alışverişe gittik. Yeğenimin kimliği değişecek. Resmi çektirmeye gittik, çektiremedik. Yeğenim istemedi. Küçük daha. Yeni 2 yaşına girdi. Korktu. Sandalye oturtunca bir şey olacak sandı onu. Yüksek sandalye vardı. Fotoğraf çekilmediği zaman. Artık komünde pazartesi kardeşimle gideceğim, ona yardımcı olacağım. Beraber orada çektiririz. Kardeşimin yanında gideyim, arkadaş olayım ona. Kıyma kavrulurken biraz da tuz atayım şöyle. Hamurumu da yoğurdum. 5 su bardağı normal su içtiğimiz bardakla un, 5 su bardağı un, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, göz kararı 1 tatlı kaşığı ya da 1 tatlı kaşığı biraz da fazla tuz attım. Oda sıcaklığında 1 su bardağı süt, sıcak 1 bardak sıcak su döktüm ki dengeyi sağlasın diye. 1,5 tatlı kaşığı instant maya döktüm, attım içine. Sonra yoğurdum. Suyum yetmedi. Biraz daha su aldım. Siz de öyle göz kararı bakarsınız. Yetmezse su ilave edersiniz. Kontrollü kullanın suyu. Süt normal oda sıcaklığında olsun ya da dolapta, fark etmez. Ama su sıcak olacak. Hamurun gelmesi için, denge sağlaması için.
Mayalanması için. Döndü şeyim, kıyma. Şimdi şöyle kaşığı bakayım, elimle yapayım. İlk önce soğanlarımı atıyorum. Biraz soğan geç öldüğü için önce biraz soğanı bir çevireceğim şöyle buharında. 2 tane orta boy soğan doğradım. 3 yeşil biber doğradım. Tatlı biber doğradım. Ben çocuklarım yiyemiyor acı. Tatlı biber doğradım. 3 tane. 2 tane kapya kırmızı biber doğradım. Hem lezzet veriyor hem de görselliği çok muhteşem oluyor. Size de tavsiye ederim. Böyle ben önceden hazırladım. Soğanları çok ince doğramak için uğraşmayın. Biraz iri kalsın ki görselliği olsun. Çok güzel görünüyor öyle. Çok ince doğradığınız zaman kayboluyor, görselliği olmuyor. Ben öyle yapıyorum. Bir de domates alayım dolabımdan. Aman elmam da düştü, ben şey paketiyle düştü, yere değmedi. Buradan bir küçük et poşeti alayım, ona koyayım. Buzluğa atarım sonra. Ne oldu oğlum?
Şey, evet. Alçıya gidenlerin, Alçıya gidenlerin hepsi var ya.
Hı.
Hepsi bir tane çocuğa denk geldiler. Küçük çocuklara. Bütün senin olan aktiviteler yapacaklar. Ondan senin kız kardeşi de Kerim'e denk geldi.
Aa, ne güzel.
Tamam.
Bu da altıya gidiyormuş. Yani demek ki 10 yaşında falan.
Böyle biraz soğanlarımı öldürdüm. Şimdi biberlerimi vereceğim.
Böyle kapağını kapatalım ki şey olsun. Elimden su oldu. 3 tane domates. Şimdi yıkayacağım. Bunların kabuklarını soyup doğrayacağım güzelce. Bir su bardağı domates sosum var. Biraz altını kısayım ki sebzelerimi yakmasın. Şu kapıyı biraz böyle öldüreceğiz. Kavrulacaklar. Nasıl güzel görünüyorlar. Değil mi arkadaşlar? Biraz daha kısayım altını. Baharatlarımı da ekleyeyim. Kırmızı toz biber, kimyon, karabiber kullanacağım. Siz isteğinize bağlı, damak zevkinize göre kararını yapın. Ama bir tatlı kaşığı olsun yani. Şu domateslerimi soyayım bir taraftan.
Biraz daha ölsünler. Şimdi domateslerimi hızlı hızlı soyuyorum, hazırlıyorum. Ben böyle bir kullanımlık salça alıyorum. Güzel oluyor. Öbür büyükler küfleniyor artık. Onu almayı bıraktım. Küfleniyor. Atıyorsun üzerine hem şey. Ne bileyim ya. Bu daha işime geliyor. Hem çok lezzetli bu salça. Dolu bir yemek kaşığı. Bir de şöyle yarım kaşık attım salçasını. Biber salçası da konuyor ama benim biber salçam acı olduğu için koyamıyorum maalesef. Çocuklarım yiyemez. Bunlar da yiyemezse niye yapayım, ben de yemeyeyim. Eşim acı seviyor ama çocuklarım yiyemez.
Selam
Selam kızım, hoş geldin. Ne oldu yani? Ne diyorsun annem, iyi misin?
İyi.
Nasıl geçti günün? İyi geçti mi?
İyiydi. Öyle valla.
Gezdiniz bakayım. Ne yediniz?
Şey, şey, köften, hayır, ne ya?
Hamburger. Tatlı mı yediniz?
Kartoffel.
Hmm.
Parası yoktu da ben valla galiba. Sinek işleri.
Şimdi domates sosumu veriyorum.
Ne
Hı?
Yemeği.
Kayseri yağlaması ya.
Olur.
Bunu suyla çalkalarım ben içine. Bir su bardağı da domates sosu verdim arkadaşlar. Ellerimi yıkayayım bir. Ve baharatlarımı vereyim. Şimdi pul biberimi çok az vereceğim şöyle. Sadece görselliği olması için. Acı olmasın. Ben böyle göz kararı atıyorum. Karabiber.
Kırmızı toz biber. Ben baharatı biraz fazla kullanıyorum. Siz istediğiniz kadar. Bir tatlı kaşığı koyabilirsiniz. Kimyon da kullanıyorum ben. Çok lezzetli oluyor. Yok yavrum git, senin saçların açık. İçine saçların düşer. Bağlı değil saçlarım. Biraz su koydum içine. Şöyle dökeceğim. Gelin annem, siz içeri oturun.
Hani mesela böyle yapacağım.
Bakın arkadaşlar, lavaşlarımı yapıyorum şimdi. 5 su bardağından elde ettiğim lavaş hamurlarımı açıyorum şimdi, pişiriyorum. İç malzememi hazırladım. Bakın lavaşım nasıl şişiyor. Oh, elim yaktı. Yarım saat dinlendirdim, mayalandı. Bakın nasıl güzel kabarıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle pişiriyorum. Şimdi bu oldu, alacağım bunu.
Öbür lavaşımı seriyorum. Hopla. 3, 4, 13 tane lavaş hamurum çıktı. Bezem. 13 tane bezem var. 5 su bardağı su, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı biraz fazla tuz, 1 su bardağı oda sıcaklığında süt, 1 su bardağı sıcak su. Kontrollü dökün suyu. 1,5 tatlı kaşığı instant maya. Ama suyu, sıcak suyu kontrollü dökün. Böyle yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde etmeniz lazım. Böyle pamuk gibi. Bu dinlenmiş hali böyle. Açması da çok kolay oluyor. Böyle hamur elde edeceksiniz. Bakın ne kadar güzel. Bu tavayı yeni aldık eşimle. Gittik. Evvel gün aldık. Bu pişti. Nasıl güzel oldu bakın, göz göz. Mis gibi. Dur Buket, onu daha bir şey olmaz ya. Şu kenara koyayım. Fazla kesin. Karıştırdım. Biraz katı bırakmışsın. Sulandırsak mı?
Tamam, dur. Bir de bunu çek. Tamam, dur dur. Bismillah. Kesiyor. Dur dur. Dur dur annem. Sonra.